A harfi bir sayısının karşılığıdır. Kendine güven, liderlik ve gururu sembolize eder. Alfabenin en güçlü harflerinden biridir ve bu harfle başlayan isimler ön planda olmayı seven, hırslı ve özgür düşünen insanlardır. Genellikle kendilerinden çok emindirler. Sağlam iradeleri ve mücadeleci bir yapıları vardır. Onlar hayattaki harika aktörlerdir. Fikirlerini başkasının baskısı altında değiştirmeyen doğal liderlerdir. İsimleri A harfiyle başlayan kişiler, iz bırakan, araştırmacılar, öğretmenler ve başkalarına yol gösteren insanlardır. Doğuştan gelen güçlerinin farkında olan bu liderler motive edicidirler. Aynı zamanda idealist ve vizyon sahibidirler. Olumsuz yönü, isminin ilk harfi A olan kişiler başkalarının çabalarını eleştirebilir. Katı ve sert tutumlar gösterip esnek davranmayabilir. Başkalarının fikirlerini pek önemsemeyebilir.